İyi akşamlar Türkiye. Bugün dört Ocak Salı. Ana haber bültenimize sizin için seçtiğimiz öne çıkan haber başlıklarıyla başlıyoruz. İktidar ve muhalefet partilerinin arasındaki tansiyon artmaya devam ediyor. M H P lideri Bahçeli, C H P'li Özgür Özel ve Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'nu hedef aldı. C H P lideri Kılıçdaroğlu ise kur korumalı Türk lirası mevduat uygulaması üzerinden hükümeti soyguncu ilan etti. Türkiye Komünist Partisi yılbaşı gecesinden itibaren geçerli olmak üzere elektriğe yüzde elli iki ile yüzde yüz otuz arasında gelen zamlar sonrasında soyguna dur demek için İstanbul, Ankara ve İzmir'de eylem yaptı. Omikron varyantının yayılmasıyla dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi Türkiye'de de vaka sayıları hızla artmaya devam ediyor. Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı Türkiye günlük koronavirüs tablosuna göre üç Ocak'ta kırk dört bin sekiz yüz altmış dokuz yeni vaka tespit edildi. Nisan ayından bu yana en yüksek günlük vaka sayısına ulaşıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde koronavirüs vakaları bir gün içinde bir milyonu aşarak yeni bir rekor kırdı. Pazartesi gününe ait Covid on dokuz verilerine göre ülke genelinde bir milyon seksen üç bin dokuz yüz kırk dokuz yeni vaka tespit edildi. Bu pandeminin başından beri bir ülkede açıklanmış en yüksek günlük vaka sayısı oldu.
Değerli dava ve yol arkadaşlarım,
A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, partisinin il başkanları toplantısında yaptığı konuşmayla yüksek enflasyon rakamlarına ilişkin sessizliğini bozdu. Döviz kurları ve fiyatlardaki artışı tatsız hadiseler diye tarif eden Erdoğan, yüksek enflasyon içinde köpük dedi.
açıkladığımız tedbir paketiyle döviz kuru üzerindeki köpüğü hızla almıştık. İnşallah enflasyon üzerindeki köpüğü de süratle alarak ülkemizi hak etmediği bu görüntüden kurtaracağız.
C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in dört altı yaş için din eğitimi eleştirilerini de yanıtlayan Erdoğan, C H P'yi tehdit ederken muhalefetin sokağa çıkma açıklamalarına ise on beş Temmuz göndermesi yaptı.
Çok açık ve net söylüyorum. C H P Genel Başkanı bu skandalı karanlıkta ıslık çalarak geçiştiremez. Bunun bedelini ödeyecek. Meydanlara döküleceklermiş. Ya siz on beş Temmuz'u görmediniz mi? Nereye dökülürseniz dökülün. on beş Temmuz'da o sokağa dökülenlere bu millet nasıl dersini verdiyse siz de dökülün, siz de aynı dersi evvelallah alırsınız. Cumhur İttifakı olarak hepinizi önümüze katarız ve gideceğiniz yere kadar kovalarız.
Yeni yılın ilk grup toplantısında hepinizi muhabbetle ve hürmetle selamlıyorum.
M H P'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin meclis grup toplantısında konuştu. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in dört altı yaş için din eğitimiyle ilgili ortaçağ zihniyeti açıklamalarına gönderme yapan Bahçeli, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde başlatılan teftiş üzerinden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya sahip çıkarken, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun görevden alınması çağrısını yineledi.
Toplantımızı yurt içinden ve yurt dışından takip eden aziz vatandaşlar, İnanıp inanmamak herkesin kendi bileceği bir şeydir. Ancak dilimize laf söyletmeyiz, imanımıza söz ettirmeyiz. Kitabımızda orta çağ zihniyeti diyen kalpsizlerin, kemiksizlerin bühtanlarını da yanlarına bırakmayız. Belediyeye terörist almanın neresi milli iradenin hükmüdür?
İktidar Partisi içerisindeki gerilimlere dair de tarafını belli eden Bahçeli, eski Meclis Başkanı Bülent Arınç'ı C H P'ye yakınlaşmakla eleştirirken, A K P Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'un teftiş açıklamasına da tepki gösterdi.
Belediyeye FETÖ'cüleri, P K K'ları, D A E Ş tefecileri, T L K B P'leri doldurmanın neresinde adalet, neresinde ahlak, neresinde vatanlık, millet sevgisi vardır?
Bahçeli, A K P Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi Şamil Tayyar'a ise çürük yumurta benzetmesi yaptı.
İddialar teftiş, tetkik, sonrasında tahkik vardır. Çok ciddi iddialar teftiş, tetkik, sonrasında tahkik edilmesin mi? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın başında müterefikka kavuğu vardır da imtiyaz mı kazanmıştır? Lafı ortaya attım, isteyen istediğini alsın diyen çürük yumurta senin dilinin altındaki bakla nedir? Sulu gözlü siyasetçi, sana soruyorum. Siyasete devam etmek için C H P'de yer mi yapıyorsun?
Sizin değeriniz bizim belediye başkanlarımızın tırnağı kadar bile değil.
Partisinin grup toplantısında konuşan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, kur korumalı Türk lirası mevduat uygulaması üzerinden hükümeti soyguncu ilan ederken, konuyla ilgili önerge verdiklerini belirterek yurttaşları Meclis T V'yi izlemeye davet etti.
on sekizden sattılar, daha sonra on üçten geri aldılar. Dünyanın parasını, dünyanın parasını kazandılar. Cumhuriyet tarihinin en büyük soygunu gerçekleşti. Bu önergeye kim hayır diyorsa o yolsuzluğun ortağıdır.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik müfettiş görevlendirilmesinin ardından iktidara tepki gösteren Kılıçdaroğlu, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise milliyetçi olmadığı gerekçesiyle eleştirdi.
Varsa terörist yakasından yakala, götür savcıya teslim et. Ama yapmıyor. Yapamıyor. Yok çünkü böyle bir şey. İftira atacak. Bahçeli'ye de söyleyeyim, senin milliyetçilik diye ortada, ortada gezmenden de hoşlanmıyorum. Milliyetçi demek liraya değer veren kişi demektir.
Toplumla mücadele eden, sorun üreten, eşitsizliği büyüten bir iktidar gördük.
H D P eş genel başkanı Pervin Buldan, partisinin meclisteki grup toplantısında Bahçeli Evler binasına yapılan saldırıyla ilgili konuştu.
Dün Bu saldırganı serbest bıraktılar ama bizim için şaşırtıcı olmadı tabii ki sevgili arkadaşlarım. Ağzını açan vekilimize hakkında fezleke yollayarak dokunulmazlığının kaldırılması için uğraşan A K P yargısı katillere, tetikçilere ise dokunulmazlık ve cezasızlık zırhı kazandırmaktadır. Bu saldırganı serbest bırakmakla sen H D P'ye saldırmaya devam edebilirsin, biz senin arkanda durmaya devam edeceğiz mesajından başka bir şey değildir. yirmi dokuz Aralık tarihinde de İzmir'de Deniz Poyraz arkadaşımızın davası görüldü. Bizler de o salondaydık. Katilin mahkemede kolluk güçleriyle rahat diyaloğu, rahatlığı tıpkı Hrant Dink'i öldüren tetikçinin rahatlığı ve sırtının sıvanmasıyla aynı görüntülere bir kez daha tanıklık ettik. Katilin bağlantılarıyla ilgili birçok delil orta yerde dururken siz hala katilleri, azmettiricileri koruyorsunuz ve katile katil gibi davranın dediğimiz için bizi yargılamaya çalışıyorsunuz.
Ayrıca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne karşı açılan soruşturmalara dair konuşan Buldan, iktidarın İstanbul üzerinden sağladığı rant musluğu kapandığı için böyle bir kumpasa başvurduğunu belirtti.
Çifte yenilgi aldığınız İstanbul halkları Büyük Demokrasi İttifakı'yla sizi tarihin çöplüğüne gönderecektir ve İstanbul faşizminize de demokrasiye kumpaslarınıza da asla geçit vermeyecektir. Bir de tavsiyede bulunmak istiyorum. Suçlu arıyorsanız uzağa gitmenize gerek yoktur. Suçlularla fotoğraf albümünüze ve aynaya bakarsanız asıl suçluları orada göreceksiniz, yani kendinizi göreceksiniz.
Türkiye Komünist Partisi yılbaşı gecesinden itibaren geçerli olmak üzere elektriğe yüzde elli iki ile yüzde yüz otuz arasında gelen zamlar sonrasında soyguna dur demek için İstanbul, Ankara ve İzmir'de eylem yaptı.
Yani elektrik bir haktır, parayla satılamaz. Bu hakkımızı almak için geldik.
Zaten e, o şartların zorlaştığı bir dönemdeyiz. Daha da zorlaştı, daha da zorlaşacak. Ama e, mücadele devam edeceğiz.
Yeni zamla beraber her şey çok daha pahalılaştı. Yaşam kalitemiz yerlerde. Ee, İnsanca yaşamak istiyoruz. O yüzden buradayız.
Bu halkın malı çünkü. Halkın parasıyla yapıldı bunların hepsi.
İstanbul Ataşehir'deki Enerjisa binası önündeki eyleme katılarak açıklama yapan T K P Genel Sekreteri Kemal Okuyan, zamlarla birlikte dağıtım şirketlerinin karlarını katlayacak olmasına değinerek özelleştirmeleri eleştirdi.
Türkiye'de enerjinin, elektriğin üretimi, dağıtımı ve satışını ele geçiren holdingler Ne kadar kar elde etmişler? Şu arkamızda duran holding her yıl önüne şişine milyarlarca lira kar ettiğini açıklıyor ki borsada hisseleri artsın. Türkiye Komünist Partisi bir gün bile sabretmeyecek bu halk düşmanlarına. Anında devletleştireceğiz ve tek kuruş, tek kuruş ödemeyeceğiz. Sakın cesaret edip insanları kışta soğukta buz gibi havada bırakmaya kalkmasınlar. Bunun bedelini bu halk onlara ödetir.
Omikron varyantının yayılmasıyla dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi Türkiye'de de vaka sayıları hızla artmaya devam ediyor. Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı Türkiye günlük koronavirüs tablosuna göre üç Ocak'ta kırk dört bin sekiz yüz altmış dokuz yeni vaka tespit edildi. Nisan ayından bu yana en yüksek günlük vaka sayısına ulaşıldı. Öte yandan Türkiye İstatistik Kurumu planlanan takvimin üzerinden altı aydan fazla süre geçmesine rağmen iki bin yirmi ölüm istatistiklerini hala açıklamadı. TÜİK ertelemenin nedenine dair İçişleri ve Sağlık Bakanlıklarını işaret etti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise daha önce yaptığı açıklamada verilerin açıklanmaması hakkındaki sorumluluğu TÜİK'e atmıştı.
Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği kriterlere göre tespit edip.
Faiz sebeptir, enflasyon neticedir.
Kur korumalı tutmadı. Döviz kurlarının rekor kırması üzerine A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, kur korumalı Türk lirası mevduat sistemini devreye soktuklarını açıkladı. Ancak kur korumalı mevduata karşın bankalardaki döviz mevduatlarında herhangi bir çözülme yaşanmadığı gibi artış meydana geldi. on yedi Aralık'taki iki yüz altmış milyar dolarlık toplam döviz mevduatı yirmi sekiz Aralık'ta iki yüz milyon dolar daha yükseldi. Gerçek kişilerin döviz mevduatı da on yedi Aralık yirmi sekiz Aralık günleri arasında sadece yüz kırk altı milyon dolar azaldı. İddiaya göre Halk T V yazarı Barış Soydan, Erdoğan'ın döviz mevduatlarının erimemesi hatta artmasından dolayı rahatsız olduğunun konuşulduğunu belirtti. Ekonomi yönetiminden üst düzey bir yetkilinin Cumhurbaşkanı kızgın, bu ürünü çalıştırmak için daha fazla ne gerekiyorsa acilen yapalım dediğini duydum ifadesini kullandı. Merkez Bankası'nın devreye aldığı uygulama talimatına göre ihracat döviz gelirinin dolar, avro ve sterlin cinsi olanların ihracat bedelinin yüzde yirmi beşi düzenlediği tarihteki işlem kuru üzerinden Merkez Bankası'na satılacak. Parayı zaten yurt içine getirdiklerini belirten ihracatçılar ham maddede de yüzde yetmiş dışa bağımlı olduklarını, bu bedellerin karşılığını yurt dışına yollamak zorunda olduklarını belirterek uygulamanın kendilerine ilave bir zorluk getireceğini ifade ettiler.
yüzde otuz altı ile on dokuz yılın rekorunu kıran enflasyon karşısında alım gücü eriyen emekçilerin maaşlarına yapılan zamlar hayal kırıklığı yarattı. Milyonlarca memur, işçi ve emeklinin gözlerini diktiği kabine toplantısı sonrasında konuşan A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, memurlara yüzde iki buçuk oranında daha artış yaptıklarını, en düşük emekli maaşını da iki bin beş yüz liraya çıkardıklarını açıkladı.
Çalışanlar başta olmak üzere vatandaşlarımızın gelirlerini enflasyonun altında ezdirmeyecek özel tedbirler aldık.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin de çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeme sözümüzün arkasındayız açıklamasının ardından beklenen ve söz verilen ek zam açıklanmayınca dört bin lirayı aşan açlık sınırının yaklaşık yarısında kalan emekli maaşını hayırlı olsun diye duyurdu.
Biz e, enflasyonun ya da ekonomideki dalgalanmaların karşısında emeği koruyacağız.
Açlık sınırının dört bin yüz üç lira, asgari ücretin ise dört bin iki yüz elli üç lira olduğu ülkede en düşük emekli maaşının iki bin beş yüz lira olması emekliler tarafından protesto edildi. DİSK Emekli Sen üyeleri İstanbul Kadıköy'de iktidarın emeklileri getirdiği duruma tepki gösterdi. Erdoğan hakkında herhangi bir şey söylemediği için en düşük memur emekli maaşının yüzde yirmi yedi virgül kırk yedi artışıyla dört bin yüz yetmiş altı lira olması öngörülürken kamuoyuna maaşlara zam olarak yansıtılsa da aslında ürün ve hizmetlerdeki zam yağmuru karşısında sıfırlanan enflasyon farkı da henüz emekçilerin cebine girmeden silinmiş oldu. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'la iş insanı arasında ayaküstü ilginç bir diyalog yaşandı. İş insanı Erdoğan yanından geçerken Suudi Arabistan'ın ihracat çözümünü beklediğini, kendi adına otuz milyon dolarla mücadele edeceğini söyledi. Erdoğan ise dur bakalım Şubat'ta beni bekliyor, söz verdi. Ben de Şubat'ta kendisini ziyaret edeceğim diye cevap verdi.
Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım, bir şey rica ediyorum. Suudi Arabistan'ın ihracat çözümünü de bekliyorum. Söz veriyorum. otuz milyon doları ben de kendi adıma mücadele edeceğim.
Ya, ya tamam da dur bakalım, şu anda Şubat'ta beni bekliyor. Söz verdi. Ben de Şubat'ta Suudi Arabistan'a ziyaretimi yapacağım.
Çok teşekkür ediyorum. Bütün destekleriniz için. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Allah Allah razı olsun.
iki yüz elli kişiden yüz liralık alışveriş yapan da var. on liralık sigara alıp çıkan da var.
Sigara ve içkiden alınan özel tüketim vergisine yüzde kırk yedi zam gelmesinin ardından yeni zam oranına göre sigaranın satış fiyatı ne olursa olsun bir paketinden on dört virgül otuz dokuz lira vergi alınacak.
Sermayemizin yüzde doksanı alkollü içecekler sınıfından oluşmaktadır.
Zamdan sonra ellilik biranın vergisi üç virgül üç lira artarak fiyatı on sekiz liraya çıktı. Şarapta fiyat artışı otuz üç lira oldu ve yetmiş beşlik bir şarabın fiyatı yetmiş liradan yüz üç liraya yükseldi. Rakı, viski ve vodka gibi alkol derecesi yüksek içkilerde ise elli sekiz liralık vergi artışı oldu.
Tekel Bayileri Platformu Başkanı Özgür Aybaş Twitter hesabından yaptığı paylaşımda birçok firmanın ürün vermediğini duyurarak tekel bayilere ülke genelinde dükkanları kapatma çağrısı yaptı. Aybaş'ın gönderisinin altında birçok tekel bayi sahibi kepenkleri indirdikleri fotoğrafları paylaşarak destek verdi.
I've definitely put a lot more people in body bags than I would like to in my whole lifetime.
Amerika Birleşik Devletleri'nde koronavirüs vakaları bir gün içinde bir milyonu aşarak yeni bir rekor kırdı.
Officials say much of the spike is due to the highly transmissible.
Johns Hopkins Üniversitesi'nden açıklanan pazartesi gününe ait Covid on dokuz verilerine göre ülke genelinde bir milyon seksen üç bin dokuz yüz kırk dokuz yeni vaka tespit edildi. Bu pandeminin başından beri bir ülkede açıklanmış en yüksek günlük vaka sayısı oldu.
Every day is gonna be a hard day. I'm just...
Amerika'da haftanın ilk günü koronavirüsten ölenlerin sayısı ise bin altı yüz doksan üç olarak kaydedildi. A B D Savunma Bakanı Lloyd Austin de pazar günü yaptığı açıklamada Covid on dokuza yakalandığını ve beş günlük karantinaya girdiğini duyurmuştu.
So we are determined to deter aggression and to prevent conflict.
Fundamentally secures your country's interests and mine.
İsrail, Çin'le imzalayacağı büyük anlaşmalar konusunda Amerika Birleşik Devletleri'ni bilgilendirme sözü verdi. İsrail gazetesi Haaretz'in haberine göre konu A B D Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'ın İsrail'e yaptığı ziyarette gündeme geldi. İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid'in Sullivan'a bu konuda vaatte bulunduğu belirtildi.
President also wanted me to convey to you, um,
Buna göre Tel Aviv, Washington'a Çin'le imzalayacağı büyük anlaşmalar hakkında bilgilendirme ve A B D tarafından itiraz gelirse anlaşmaları yeniden inceleme sözü verdi.
China is becoming a must.
İsrail'deki Hayfa Limanı'nın genişletilmesi projesini geçen yıl Çinli bir şirketin almasının ardından A B D buna ilişkin güvenlik incelemesi talep etmiş, İsrail ise bu teklifi reddetmişti.
We have, we might have to recalculate the route with China.
Sullivan'ın İsrail ziyaretinde bu konunun da gündeme geldiği ve A B D tarafının İsrail'in A B D'nin yanında yer alması gerektiği mesajını aktardığı belirtildi.
To see you and to see you in these, uh, these new functions. And, and you're, you're right, we're both relatively...
Habere göre İsrail hükümeti ise konuyu değerlendirmek için Washington'ın Çin politikasına dair açık fikirlerini bildirmesini bekliyor.
And we had suffered a major terrorist attack in Afghanistan, and you stepped up.
Are not signed up to the Nuclear Non-Proliferation Treaty.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesi ortak bir açıklama yaparak bir nükleer savaşın kazanılamayacağını ve asla savaşılmaması gerektiğini yineliyoruz dedi.
But the conference has been postponed because of the pandemic.
Nükleer silahların yayılmasının önlenmesi anlaşması uyarınca nükleer silah bulundurma yetkisine sahip olan Çin, Fransa, Rusya, İngiltere ve A B D ortak bir açıklama yaptı. Açıklamada nükleer silahlar yalnızca savunma amacıyla saldırganlığı caydırmak ve savaşı önlemek için kullanılmalıdır denildi. Beş ülke nükleer silahların yayılmasının önlenmesi anlaşmasındaki taahhütlerine bağlı olduklarını vurguladı.
Demanding sanctions against it be lifted.
Öte yandan İran'la iki bin on beş tarihli nükleer anlaşmanın yeniden tesisi için anlaşmaya taraf ülkeler arasında Viyana'daki müzakereler sürüyor. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, müzakereler çerçevesinde A B D ile yazılı olarak görüş alışverişinde bulunduklarını söyledi.
ادامه خواهد داد. ایالات متحده باید بداند.
A B D tarafından düzenlenen hava saldırısında öldürülen eski İran Devrim Muhafızları Kudüs Gücü Komutanı General Kasım Süleymani ikinci ölüm yıl dönümünde İran'ın başkenti Tahran'da düzenlenen törenle anıldı. Törende konuşan İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi, Süleymani suikastının talimatını veren eski A B D Başkanı Donald Trump'ın yargılanması gerektiğini söyledi. Trump'la birlikte eski A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo ve bu cinayetin diğer sorumluları için adil bir yargılanma mekanizması kurulması çağrısı yapan Reisi, aksi takdirde A B D yöneticileri ümmetin intikam elinin dışarı çıkacağını bilmelidir, dedi.
دست انتقام از آستین امت بیرون خواهد آمد.